Evet, Yaşam Üçgeni kanalına hoş geldiniz. Bu hafta afet ve hazırlık psikolojisini konuşacağız. Hocam, Tamer Aker hocam sağ olun bizi misafir ettiniz. Size bazı sorularımız olacak, merak ettiğimiz şeyler olacak. Öncelikle teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığınız için hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Hocam şimdi bu konuyla ilgili 99 depremi bize göre afete hazırlık konusunda bir kırılma noktası. Aslında insanlar ondan sonra depremin aslında nelere sebep olabileceğini fark ettiler ve işte Boğaziçi Üniversitesi'nin çalışmaları arttı, sonra AFAD diye bir kurum kuruldu. İnsanlar biraz daha hazırlık yapmaya çalıştılar. Ama 99'da psikolojik açıdan neler yaşadık hocam? Yani maruz kalanlar, onların akrabaları, orada çalışan kurtarma ekipleri ve televizyon başında izleyenler, hani böyle kademeli olarak gidecek olursak neler yaşadı insanlar psikolojik olarak?
17 Ağustos hakikaten ruh sağlığı anlamında da önemli bir dönüm noktasıydı Türkiye için. Ciddi bir kilometre taşıydı. Çünkü bundan sonra olan gelişmeler hiçbir zaman öndeki gelişmeler gibi olmadı. Değişti. Pek çok şey değişti. Öncelikle şunu fark ettik ki biz bu çapta bir afete hazır değiliz. Türkiye afetler yaşamıştı ama bu afetler bir şekilde unutulmuştu. Tarihsel süreç içinde açılmamıştı ya da bakılmamıştı. 17 Ağustos bize böyle büyük çaplı bir afetin varlığını tekrar hatırlattı. Bir de 17 Ağustos'un olduğu bölge, Marmara bölgesi, Türkiye'de insanların yoğunluklu olarak yaşadığı bir bölgeydi. Herkesin bir şekilde bir tanıdığının, sevdiğinin bağlantılı olduğu bir bölgeydi. O yüzden 17 Ağustos'u Türkiye için global, yani bütünsel bir afet gibi düşünmek mümkün. Böyle olduğu için de tüm Türkiye'yi etkileyen bir afet oldu. Bu da dönüşümü tüm Türkiye, ülke genelinde bir dönüşüme yol açtı. İlk fark ettiğimiz şeyler tabii ki şuydu: kalıcı, sürdürülebilir ve eşgüdümlü ruh sağlığı hizmetlerini veremediğimizi. Aslında afet ruh sağlığı ile ilgili çok çok önemli yetersizliklerimizin olduğunu gördük. Biz hazırlıksız yakalanmıştık, yani ruh sağlığı uzmanları olarak. Doğal olarak bu depremi yaşayan toplum da hazırlıksız yakalanmıştı ve insanlar ne yapabileceklerine dair bir bilinmezlik ve belirsizlik içindeydi. Bu bilinmezlik ve belirsizlik de ciddi bir kaygı, korku, endişe yarattı. Bazı kesimlerde inkar yarattı, bazı kesimlerde tahammülsüzlük yarattı. Bu da hizmetlerin ya da destek programlarının çoğunlukla aksamasına da yol açtı aslında. Ne oldu? İstanbul'da farklı etkileri oldu, merkez üssünde farklı etkileri oldu ama kabaca ne söyleyebilirim ki 17 Ağustos'un ilk yıllarında özellikle ruhsal psikopatoloji, yani ruhsal sorun anlamında çok ciddi etkilenmeler varken, örneğin çadır kentlerde işte %40'lara varan oranlardayken, bu yıllar içinde bu etkilenmeler azaldı. Beklendiği üzere ruhsal etkilenmeler azaldı. %30'lara, 20'lere, 5'lere düştü. Mesela 5 yıl içinde.
Ama bir taraftan bu düşerken kişiler arası ilişkiler de bozulmaya başladı. Çünkü afetlerin bir de genellikle böyle etkileri oluyor. Evet, psikopatolojik korku, kaygı, öfke, tahammülsüzlük, yas, çökkünlük eksenli psikopatolojiler azalırken insanlar arası ilişkilerde bir takım bozulmalar, aksaklıklar ortaya çıkıyor. Bunun en açık göstergelerinden biri de kalıcı konutlardaydı. Çünkü insanlar deprem yıkımını yaşadıkları bölgeden bir şekilde göç etmişlerdi. Bir iç göç gibi düşünün bunu. Yeni komşularına ve yeni çevrelere uyum sağlamakta zorluk çektiler. O yüzden de 17 Ağustos'un böyle bizim için çok farklı diyebileceğimiz dönüşüm ve değişimler yarattığını da vurgulamak gerekir. Yas süreçleri çok farklı oldu. Kayıplarımız çok farklı oldu. Kaybettiğimiz ama cenazelerini bulamadığımız insanlar oldu. Ve hakikaten çok ciddi, örseleyici, yıkıcı bir durumla karşı karşıya kalmıştık.
Evet. Peki hocam, bir afet yaşarsak eğer kendimizin neleri kontrol etmemiz gerekiyor psikolojik açıdan ve ne zaman bir profesyonel destek almamız gerekiyor?
Evet. Öncelikle şöyle belirtmek gerekir. Afetler ve travmalar insanı bir şekilde aciz bırakan, acziyetini hatırlatan olaylardır. Bu tür durumlarda da insan bir şekilde doğayla, çevreyle, afeti kendisine yaşatan kişilerle, topluluklarla baş etmek için bir çaba sarf eder. Bu çabaya ne diyoruz? Bir şekilde kontrol etmek, hakim olmak ister. Bir gelişim göstermek ister. O yüzden 17 Ağustos'tan sonra da Türkiye'de bu amaçla önemli gelişimler oldu aslında. Buna bir anlamda ruhsal büyüme de, ruhsal gelişim de diyebilirsiniz. Örneğin insanlarda ruh sağlığı farkındalığı arttı. Okullarda, müfredatlarda afet ruh sağlığı, travma ruh sağlığı daha sık okunur oldu. İşte kurumlar kendini afet ruh sağlığına göre hazırlamaya başladılar ya da afete yardıma göre hazırlamaya başladılar. AFAD gibi yeni oluşumlar, yeni kurumlar çıktı. Ama sivil toplum da buna göre kendini uyarladı ve afet sonrası Türkiye genelinde ciddi bir farkındalık artışı oldu. Ama süreç içinde afetler bittikten sonra da insanın ünlü savunma mekanizmalarından biri inkar devreye girdi. Ya da bir şekilde üzerine almamak diyelim. Afet sanki unutuldu. Sürekli çünkü afet altında yaşamak bir insan zihni için çok zor olduğu için insanlar da topluluklar da afeti yok gibi kabul etmeye başladılar. Ama gerek Güney Asya tsunamisi, gerek Van Erciş, gerek Soma maden faciası gibi büyüklü küçüklü pek çok deprem, insan elinden çıkmış kaza, travma, savaş bunu sürekli gündemimizde tuttu. 2020 yıla bile bence pandemiyi bir tarafa bırakırsak, pandemi zaten bir doğal afet. Depremle başladı, neredeyse depremle bitti. 2020'nin dünyadaki en büyük iki depremi İzmir depremi ve Elazığ depremiydi.
Bundan sonra olursa ne yapacağız? Bence temel olan bir afet kültürünün hakikaten insanlara, topluluklara, halklara sinmiş olması, bireylere sinmiş olması. Afet kültürü için ne tür örnekler verebilirim? Örneğin Van Erciş depreminde bir Japon bilim insanını biz bir otelde kaybettik. Otel çöktü çünkü.
Evet, ben.
Bizim bilim insanı arkadaşlarımız Japonya'ya gittiğinde de onlara şöyle bir kısıtlama getirilmişti deprem ve tsunami sırasında. 4. kattan aşağı inmeyeceksiniz. Onlar da itiraz ediyordu. Hayır, bakın dışarıda insanlar yürüyor, Japonlar yürüyor, biz de inelim. Hayır, 4. kat. Niye 4. kat? Çünkü hesaplanmıştı ki tsunami dalgaları gelirse bir deprem sonrası 4 kat boyutunda olacaklar. Dolayısıyla onlar için güvenli alan o. İnsanlar parka gittiğinde, tsunami uyarısı aldığında nerede güvenli alanlar bulabilecekleri zaten oklarla belliydi. Ya da demin de bahsettiğim gibi ben cenazesini bulamadığımız insanlar vardı 17 Ağustos'ta ki bu çok zor bir sorundur. Niye zor bir sorun? Çünkü cenaze varsa yasınızı başka türlü işlersiniz. Cenaze yoksa arafta kalırsınız. Yas tutup tutmamak arasında. Yani umut ve umutsuzluk arasında. Japonya'da gördüğümüz ne oldu? Tsunami riski bölgelerinde kıyı şeridinde ciddi bir uzun bir ağ. Bu ağın işlevi neydi? İnsanlar tsunami dalgalarında boğulsalar ve sürüklenseler bile bu ağ o cansız bedenleri tutacaktı. Böylece cansız bedenleri sahiplerine, yani sevdiklerine teslim edip yas sürecini başlatacaklardı. Bu bile aslında önemli bir kültürel değişim ve dönüşümün işareti. O yüzden afetle baş edebilmek için, savaşla baş edebilmek için, mültecilik sorunuyla baş edebilmek için, pandemiyle baş edebilmek için de bizim böyle kültürel bir değişim ve dönüşüme ihtiyacımız var. En azından bir ülke olarak, o ülkede yaşayan insanlar olarak. Bireyler olarak da zaman zaman belleğimizi taze tutmakta fayda var. Ama bu bellek taze tutma işi de sadece bireye verilecek şey değildir. Kamunun burada önemli bir işlevi var. Okullarda eğitim, öğretim, müfredat programları, üniversiteler, STK'lar, hep bu doğrultuda çalışmaları, mahalledeki örgütler, mahalle afet gönüllüleri vardı bir ara. Şimdi onları bulmak çok zor. Ama en azından bu bilinç olursa insanlarda da topluluk olarak bu tür tepkiler, yanıtlar uyarmak mümkün. Çünkü belli ki artık altımız <laughs> boş değil, altımızda bir fay hattı var.
Evet.
Ve bu fay hatlarına karşı da son derece uyanık olmamız.
Peki hocam, bu konu buraya gelmişken sorayım. Biliyoruz şimdi bahsettiğiniz artık bugün fay hatlarının olduğunu herkes biliyor neredeyse. Televizyonlar bunu, medya çok hızlı bir şekilde yaydı.
Biz bunu bile bile, yani biliyoruz ki bir gün burada deprem olacak ve biliyoruz ki biz bu evde yaşarsak başımıza bir şey gelecek, yani öleceğiz, yaralanacağız ya da başka bir şey olacak. Yani inkardan bahsettiniz mesela ama başka ne var bunun altında? Yani neden bu farkındalığımız varken hala hazırlık konusunda tereddüt ediyoruz?
Şimdi insan zihni sürekli tehdit altında yaşayamaz. Sürekli tehdit aşırı bir uyarılmadır ve zihin uyarılmayı istemez. Bir süre sonra bir dengeye sokar kendini. Organizmayı da bir dengeye sokar. İkincisi, bilinmez ve belirsiz olan her durum bizim için karanlıktır. Yani göremeyiz. Göremediğimiz her durum tekinsizlik, güvensizlik yaratır. Güvensizliğin doğal sonucu korku, kaygıdır. Korku ve kaygı önlem almamızı kolaylaştırır. Ama güvensizliğin bir başka ucunda da bir inkar mekanizması vardır. Kabul etmeme, inkar etme. İşte tam bu noktada da önlemler gevşetilir, alınamaz olur. Hatta komplo kuramları ortaya çıkar. Komplo kuramları ya da kurgularında böyle çok böyle sistematik kurgular gibi düşünmeyin. İşte QAnon örgütü gibi. Çok basit şeyler de olabilir. İşte bugün havanın sıcaklığı şu, deniz rengi bu, bugün afet olacak. Ya da 27 Eylül'de deprem olacak. Bunun anlamı ne? İşte 28'inde olmayacak, 28'inde güvendeyim, 26'sında da güvendeyim. Ne zaman kendimi uyarabilirim? Zihinsel olarak 27'sinde uyar. Orayı ben bir denetim altına alıyorum. İnsanın böyle bir mekanizması vardır. Bilmediğine bir hakim olmak ister. Oranın üzerinde bir hakimiyet kurmak ister. O onu rahatlatır. Evet, sürekli bir tehdit altında yaşayamayız ama sürekli bir bilgi akışı olursa, bir kültürel bir norm olarak geçerse bizlere çok daha etkili olacaktır. Hani pek çok şey memetik olarak da geçirilir. Hani gen dışında. Nedir? Kültür aktarılır. Hani depreme ilişkin, afete ilişkin de bir kültür aktarması söz konusudur elbette. Bunu da masallarda, öykülerde, romanlarda, kitaplarda pekala örtük ya da açık bir şekilde kullanmak mümkün.
Evet. Ya o zaman işin formülü biraz süreci normalleştirmek gibi. Yani deprem diye bir şey var. <clears throat> Bu hayatımızın bir parçası. Ve bununla yaşamaya devam edeceğiz. Bunun için de bazı şeyler yapmamız lazım gibi.
Süreci tabii daha da normalleştirmek gibi. İnsan diye bir şey var. İnsan özünde aciz.
Hı hı.
Evet, insan diye bir şey var. Müthiş de kudretli ve tüm dünyaya, uzaya, fezaya hakim olmak isteyen de bir tür aynı zamanda. Tanrısallaşmaya da gitmek isteyen bir tür. Zaten acziyeti nedeniyle tepki onu tanrısallaşmaya götürüyor.
Hı hı.
Bizim burada yapabileceğimiz bunu da bilerek, bu bilinçle, doğayı da kabul ederek, doğaya da saygı göstererek bir şekilde yaşamak, kendimizi korumak, kollamak ama aynı zamanda doğayı ve diğer hayvanları da bir bütün olarak korumak gibi, sadece iklim değil burada.
Evet.
Biliyorsunuz hani deprem sonuçta doğal değişikliklerden biri.
Hı hı.
Ama iklim felaketlere veya başka daha geniş çerçeveden bakarsak tek sağlık kavramı, yani tek başına insanın sağlıklı olmasının bir anlamı yok.
Hı hı.
Çevre, hayvanları da barındıran çevre, doğa, iklim sağlıklı olmadığı sürece biz her zaman için o bilinmezlik ve belirsizlik riski altında kalacağız.
Evet. Herhalde bütünün parçası olduğumuzu hatırlamamız gerekiyor.
Evet, bir bütünün parçası ve kendi özelliklerimizi de bir hatırlamamız gerekecek gibi.
Başka bir konuya da bir soru var aklımda hocam. İzmir'den bahsettiniz. Bunu onda gördük ama daha öncesinde de Elazığ'da, Van'da, başka yerlerde de gördük aynı şeyi. Teknoloji kaynaklı artık enkazın içinde olanları bile biz canlı olarak izliyoruz televizyonlardan. Oradaki insanların hayatlarını öğreniyoruz. Çocukların hangi okula gittiği, kaç yaşında olduğu falan falan. Yani çok fazla bilgi alıyoruz onlarla ilgili. Ki eminim kendileri de bunu izliyorlardır televizyonları başında. Bu onlara nasıl bir etki yapacak? Bu biraz bana böyle bir yanlış bir şeymiş gibi geliyor sanki. Bu kadar, çünkü orada bir travmaya maruz kaldı o kişi psikolojik olarak ve biz bunu televizyonlara gösterdik ve bu kayıtlara geçti artık yani. Silinemez. Dolayısıyla bu insanlar bunu izleyecek, o çocuklar bunu izleyecekler. Bu durum onlar için bir sakınca yaratıyor mu sizce? Böyle bir soru var kafamda.
Yaratabilir. Çünkü tıp alanlarında çeşitli uzmanlaşmayı görürsünüz. İşte kalp hastalıkları, sinir hastalıkları, ruh hastalıkları gibi. Ama aynı denkliği medyada ya da basın yayında görmek mümkün değil. İşte ekonomi yazarlarını görebiliyoruz, spor yazarlarını görebiliyoruz. Ama medya çalışanlarının şu şekilde ortaya çıktığını ya da uzmanlaştığını görmüyoruz. Afet ve travma ruh sağlığı konusunda ya da afet ve travma bilinci konusunda deneyimli medya çalışanları, yazarlar bu alanda bir uzmanlaşma görmüyoruz. Böyle olmadığı için de o görüntüler, görseller zaman zaman çok çok örseleyici olabiliyor.
Evet.
İnsanın özel hayatını aktarabiliyor. Görüntü zaten kendisi çok örseleyici oluyor. Ve yıllar sonra kişi bir 5 yıl sonra, 10 yıl sonra döndüğünde ya beni böyle mi çekmişler şeklinde yıllar sonra bile bu etkilenmeyi yaşayabilir endişesindeyim. Çok güçlü bir silah. Hani Vietnam Savaşı'nı durduracak kadar belki güçlü bir silah zamanındaki o görüntülerin Amerikan halkında yarattığı işte uyarılmayı düşünürsek. Ama bir taraftan da çok örseleyici medya yoluyla insanlar çok travmatize olabilirler. Oraya dikkat etmek gerekiyor.
Ya bir süzgeçten geçmesi gerekiyor sanırım bunların.
Mutlaka belli ölçütlerle, belli süzgeçten geçmesi gerekiyor ve bu konuda mutlaka basın yayın medya çalışanlarının bir eğitimden, deneyimden de geçmesi gerekiyor.
Son olarak şunu soracağım hocam. İşte afetten bahsettik, travmaya uğrayabiliriz dedik. Ben kendimi gözlemlersem bu konuda bir afet sonrası ne zaman size başvurmam lazım? Ben bununla baş edemiyorum, artık destek almam gerekiyor demeliyim.
Şimdi pek çok süreç zaten doğal iyileşme süreçleriyle iyileşir. Doğal iyileşme süreçlerinden kastettiğim nedir? Karşılıklı konuşmak, dertleşmek, paylaşmak, sırtını sıvazlamak, yemeğini paylaşmak, çadırını paylaşmak, Birbirine destek olmak, model olmak, bak ben evime girdim, seninki de sağlam, hadi yapalım vesaire. Dayanışma, bunlar çok çok önemli. Sosyal destek en önemli silahlarımızdan biri. Ama tüm bunlara rağmen yine de kişi hayatını, yaşam kalitesini, başkalarıyla ilişkilerini bozacak derecede sorunlar yaşayabilir. Kabuslar gibi, uyuyamama, uykusuzluk gibi, öfke patlamaları gibi, tekrar tekrar o sahneleri, deprem sahnelerini yaşıyor olmak gibi, tahammülsüzlük gibi, yabancılaşma gibi, kendini geri çekme gibi, aşırı çökkünlük gibi, keyifsizlik, mutsuzluk, kendine ve başkalarına zarar verme düşünceleri gibi, tamamen bir şaşkınlık ve bir sis perdesinin altında yaşıyormuş bir hissiyatı gibi, yakınlarını kaybı, engellilik, bu tür durumlarda. Dikkat ederseniz bazıları ruhsal tepkiler, bazıları da durumlar, enkazın altında kalmak vesaire. Bu tür durumlarda bence bir profesyonelin desteğini almakta, yardımını almakta fayda var.
Bunun için bir süre var mı hocam? Mesela diyelim ki bu kaygı ve benzeri bir şeyleri gözlemledim kendimde.
Hayır, bu süre yok. Yani aslında şöyle bir sistem uygundur.
Öyle bir süre yok.
Hani biz nedir? Ruh sağlıkçılar olarak ne deriz? Afetin 0. saniyesinde orada olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Enkazın yanı başında olmamız gerekiyor. Kime yardım edeceğiz? Belki arama kurtarma görevlisine. Saatlerdir çalışıyorum. Bir bebek çıkarttım ve benim de eşim yeni doğum yapmıştı. 3 aylık bebeğimi bıraktım geldim. Ben bu görüntülerden kurtulamıyorum diyen birine yardım edeceğiz. Kendi arkadaşlarımıza yardım edeceğiz veya enkaz başında sevdiğini bekleyen kişiye destek olacağız. Onu bir şekilde kayıt altına alacağız ki bir hafta sonra, 15 gün sonra tekrar yanına gidelim. O yüzden şöyle düşünmenizde fayda var. Normalde sağlık hizmetleri kişi talep eder ve gider bir kurumdan alır.
Hı hı.
Ama afet zamanlarında bu tür hizmetlerin başta toplum tabanlı düzenlenmesi gerekir. Yani kişinin yakınında, yanında ve yerinde olmak gerekir. Çünkü kişiler çoğunlukla hizmet almaya gitmeyeceklerdir veya gidemeyeceklerdir. Yası olan bir kişi çıkmaz. Damgalanacağından korkan bir kişi hizmet almaya gitmez, bana deli derlerdi. O yüzden yanında, yakınında ve yerinde olmak çok çok önemlidir.
Evet, burada da bayağı bir iş yükünüz var size. Yani meslek grubu olarak.
Evet, burada ciddi bir iş yükü var. Zaten o yüzden bu bir aynı zamanda eğitim kültürü, yeterlilik geliştirme çalışması. 17 Ağustos'un bize öğrettiği en önemli çıktılardan biri de buydu. Yani bir ülke bu kadar büyük riskler altındaysa bu ülkedeki uzmanların bu alandaki yeterliliklerini artırmak lazım. Onun yolu da eğitimden geçiyor, deneyimden geçiyor ve bilgi aktarmaktan geçiyor.
Bir de sorup kapatayım hocam. Bana şey gibi geliyor. Mesela şu an hayatım gayet güzel gidiyor. Hiçbir sıkıntım yok ya da eksiler ve artılar var. İyi ya da kötü yönler ama bir gün bir şey oluyor, bir afet gerçekleşiyor ve Birden her şey eksiye doğru gitmeye başlıyor. Ve ben buna psikolojik olarak hazır değilsem, bir hazırlık yapmamışsam, ne bileyim evimi buna hazırlamamışsam, insanlarla bunu konuşmamışsam o zaman psikolojik olarak problem yaşamam daha büyük ihtimal gibi sanki. Ama öncesinde ne bileyim işte eşyalarımı sabitlemişsem, çantam varsa bunları kullanamasam bile, o çanta yanımda olmasa bile bunu düşünmüş olmak sanki sonrasında daha fazla işe yarıyor gibi.
Tabii hazırlıklı olmak her zaman için koruyucudur. Yani travma karşısında da koruyucudur, afet karşısında da koruyucudur. Hazırlıklılık bir şekilde ruhsal tepkilerin de az ortaya çıkmasını sağlar. Sadece depremde değil.
Hı hı.
İşte işkence gözaltında da böyle, başka tür travmalarda, savaş travmasında da böyle, göçte de böyle, bir sürü travmada böyle. Çalışanlar için de böyle. Örneğin bir finans sektöründe çalışan bir kişinin bir ensesti dinlemesiyle, aile içi bir cinsel şiddeti dinlemesiyle elbette ki bizim dinlememiz farklı. Çünkü biz hazırlıklıyız.
Evet.
Ne duyacağımızı, neyi karşılayacağımızı ve kendimizi nasıl koruyacağımızı biliyoruz. Aynı durum afet için de geçerli. Yapabileceklerimizi yapalım. Belli bir sınırımız olduğunu fark edelim. O sınırın ötesinde zaten yapamayız. Ama yapabileceğimi yapma duygusu bende o kontrol, güven, özgüven duygusunu da yaratıyor. Bu benim için önemli.
Hı hı. Ekleyeceğiniz bir şey var mı hocam konuya?
Şu anda yok aklıma gelen.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bize vakit ayırdınız, sorularımızı cevapladınız.
Umarım yararlı olmuştur.
Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Bu hafta bu şekilde kapatalım. Haftaya görüşmek üzere.